Ladies and gentlemen.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dönme dolap yapacağız. Şöyle göstereyim dönme dolabı. Burada bir tane yapılmışı var arkadaşlar. Ben bunu yapmıştım. Bir de boyamıştım. Biraz kötü boyadım ama bunları başka bir videoda boyama videosu gelecek. Şimdi bunun yapılmışı şöyle. Böyle dönme dolap. Bunu şimdi böyle koyalım arkadaşlar. Önceki videolarımızı izlemediyseniz de bunları yapmıştık. Bunları da izlemenizi tavsiye ederim böyle. Motoru da yaptık. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunları her zamanki gibi boyuyorsunuz. Zaten diyoruz zaten boyama videoları gelecek bunların. Şimdi arkadaşlar yapmaya geçebiliriz. Şöyle çıkaralım bunları. Arkadaşlar bunları yapmak eğlenceli ve yani sağlığa bir zararı da yok. Şunu ben şöyle koyayım. Bunu da dönme dolap. Şöyle tekrardan göstereyim ben size. Bunu da böyle alalım. Şöyle. Bu da yapılmış hali, tekrardan gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar burada Japon yapıştırıcısı. Japon yapıştırıcınız yoksa ağaç tutkalı da kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu 4 tane parça var. Böyle. Şimdi bunları yapıştıracağız. Şöyle bunları böyle yapıştıracağız. Evet. Şimdi ilk öncelikle şu tarafa yapıştırıcıyı sürüyoruz. Şu tarafa. Şöyle sürelim ben. Ben de süreyim. Ondan sonra bunu böyle takıyoruz. Bekleyin ki arkadaşlar otursun, yani acelemiz yok sonuçta. İlla ki olacak. Şöyle tutalım. Bayağı iyi olur. Tutalım, tutalım. Tamamdır. Şimdi böyle yaparsak evet. Şimdi tekrardan arkadaşlar bunun üzerine yapıştırıcıyı sürüyoruz. Güzel bir şekilde. Şimdi buraya oturtuyoruz. Oturtabilirsek oturtuyoruz. Oturttuk. Şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar olduktan sonra. Şöyle biraz bekletiyorum ki yapışsın güzelce. Bekletiyorum, bekletiyorum. Evet. Şimdi şöyle şunların iç taraflarına yapıştırıcıyı süreceğiz.
Sonra bunu bunların tam ortasına takacağız. Şöyle bastıralım. Bastırırsak daha iyi olur. Güzel bir şekilde oldu. Şöyle kare olacak. Kare bildiğiniz dikdörtgen de, aynen dikdörtgen, buradan bakınca kare. Şimdi bu parça şöyle kalsın. Şöyle koyalım. Öyle kalsın. Şimdi bunları şu deliklerden geçireceğiz. Şöyle takacağız yani, görebilirsiniz. Böyle takacağız şöyle. Şimdi bunların şuralarına yapıştırıcıyı sürelim. Şöyle yavaş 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 yavaş. Tamamdır. Şimdi bunu şöyle biraz kenara çekelim. Takalım. Güzel bir şekilde. Evet, taktık. Şöyle göstereyim size. Böyle dönecek. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafa yapıştırıcı sürüyoruz. Bu arada arkadaşlar bu öbür şeyi takarken bu dairelerin birbirine yani birbirine böyle buradan baktığınızda öbür taraftan da çıkması gerekiyor baktığınız yerin. Biz de öyle şu an yapıyoruz aynen. Biz de şu anda öyle yaptık güzel bir şekilde. Şöyle olması gerekiyor yani. Şöyle baktığımda sizin yani kamerayı görmem gerekiyor. Öyle olmazsa arkadaşlar şunları takamazsınız. Şöyle yavaşça şöyle takalım. Şu tarafa bunu da böyle getirelim. Güzel bir şekilde oldu bu da. Şöyle dönüyor. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hayvanımızı takalım. Şöyle yavaşça. Şöyle yapalım en iyisi. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, bunu da taktık ikinci hayvanımızı da. Şimdi sıra üçüncü hayvana geldi. Üçüncü hayvanımız da fil. Fili de şöyle bu tarafını buraya getirelim. Biraz şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bu da tamamlandı fil. Fil de tamam. Ay şu biraz çıkmış. Heh. Şimdi arkadaşlar dördüncü hayvanımızı takalım. Dördüncü hayvanımızı böyle koyuyoruz. Burayı birazcık gevşetelim.
Birazcık çok az gevşetelim. Gevşetelim. Şöyle yapalım. En iyisi. Şöyle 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 şöyle. Biraz koyalım. Evet. Tekrardan kapatalım. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sonuncu hayvanımızı da taktık mı bu iş bitecek. Şöyle. Tekrardan şöyle yapacağım. Evet, evet. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim size. Bu böyle olacak. Bu tarafları, yan tarafı falan. Bu tarafları şöyle, iç tarafları. Böyle bunları biraz gevşetin arkadaşlar. Bunu böyle ikisini takın. Ondan sonra bunları takmak için böyle tam takarken böyle bir çok azıcık gevşetin, sonra takın. Şimdi arkadaşlar şuna geçelim. Şimdi şunları şuna takacağız. Bu kolay zaten. Şuralarına yapıştırıcı süreceğiz sadece. Ondan sonra da takacağız. Yerleştireceğiz. Tabi beklememiz de gerekiyor her zamanki gibi. Bekleyelim biraz. Şimdi arkadaşlar bu tamamlandı. Kısa sürdü bekleme. Buna da kısa sürer diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar yani yapıştırıcı sürecek yer bol olduğu için hemen yapışıyor bu. Bu da yapıştı mesela şu an. Şimdi bunu, şu parçayı şunun şu ortasından geçiriyoruz. Öbür taraftan çıkması gerekiyor bu parçanın. Çıkarttım. Şimdi bunu şöyle koyduktan sonra şöyle koyalım. Şöyle yapalım biraz. Biraz. Burası tamamlandı. Burası da tamamlandı. Evet arkadaşlar, bu zamanla dönecektir. Şimdi böyle yapıyor. Evet. Güzel bir şekilde dönüyor arkadaşlar. Şimdi buralar da güzel bir şekilde dönüyor. Böyle oldu. Böyle. Bayağı iyi oldu. Bu tarafta bu da böyle. Güzel. Bu şekilde yaptık. Şuraları biraz daha bastıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan şöyle göstereyim ben size. Şöyle bu yeni. Şöyle. Burada ve de burada. Gözüküyordur diye düşünüyorum bunların hepsi. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.